Başka coğrafyalarda kullanma şansımız yok. Bu durumda ya yeni bir kavrama ihtiyacımız var Türkiye'de bu tartışmaları yapabilmemiz için ya da kavramı yeniden tanımlamaya ihtiyacımız var. Bu yeni tanımın, yani ortaya koyacağımız yeni kavramın, bu arada sekülerleşme olmak zorunda değil. Şu anda hep beraber yeni bir kavram üretebiliriz. Ama bu yeni tanımın şu özelliklere sahip olması gerekiyor. Farklı coğrafyalarda kullanılabilir olması gerekiyor. Zaman ve mekandan bağımsız olmalı. Sadece dinsizliği kapsamamalı. Gerçek din, gerçek İslam, yeni dini form tarzındaki tartışmalardan muaf olmalı. Yanlış kıyaslamaları önlemeli ve gündelik yaşamı merkeze almalı. Öyle bir kavram koyalım ki ortaya. Bu kavram tüm bu 6 maddeyi bize verebilir olsun. Ne yazık ki Avrupa merkezli, Hristiyanlık merkezli sekülerleşme tartışmalarındaki karşılaştığımız tanımlar bu özelliklere sahip değildi. Ardından bu kavramı Türkiye'de kullanabilmek için operasyonelleştirmemiz gerekiyordu ve ben şu şekilde bir operasyonelleştirme gerçekleştirdim. Sekülerleşme belli bir toplumda belli bir zaman dilimi içerisinde doğaüstü alanın, yani doğa, din, halk inançları, dinimsi yapılar, astroloji, büyü, toplumsal prestijinin ve gücünün geçmişe kıyasla azalması demektir. Şöyle bir iddiam vardı. Bu arada kavram hakikatçiliği yapmıyorum. Yani o anlamda Kemal Hocama katılıyorum. Bu muhtemelen 5 sene sonra elimizde olmayacak bir tanım. Hayat değişirken toplumsal dönüşümler yaşıyor iken bir getirdiği iddiasında değilim. Hatta az sonra size anlatırken kavramı çok muğlak bulabilirsiniz ya da çok köşeli bulabilirsiniz. O nedenle Türkiye'de yaşanan toplumsal dönüşümü anlamak için ortaya atılmış bir kavram. Belki de 2 sene sonra elimizde olmayacak. Şimdi hızlıca kavramın içerisinde bazı kavramlar var. Bu alandan kastım fizik, kimya, biyoloji, battaniye görevi. Musa peygamberin hurafe olarak gördüğümüz işte insanların kendisinin uçtuğunu düşünmesi dahi, bu gibi konular dahi sekülerleşme tartışmalarının parçası durumundalar. Dinden kastımız aşikar, çok Ortodoks dinlerden bahsediyorum, İbrahim dinlerden bahsediyorum. Bir de dinimsi yapılar kavramı var fark ettiyseniz. Onun da sebebi şu, sekülerleşme tartışması yaparken şeye çok alıştık. Bildiğimiz anlamda din ve dinin gücünün azalmasından bahsetmeyi. Ancak aramızdan bazıları Her ne kadar kendisini dindar olarak görmese de bir şekilde buraya ait olan bazı yapıları, buraya ait olan bazı mekanları kutsallaştırma eğilimine sahipler. Onları ben dinimsi yapı olarak tanımlıyorum. Yani seküler alana ait olduğu halde başkaları tarafından kutsallaştırılan yapılara dinimsi yapı diyorum. Bir örnek, sene 1986 İngiltere ile Arjantin arasında Dünya Kupası çeyrek final maçı. Maradona eliyle gol atıyor. Ve Maradona gol attıktan sonra Maradona'nın eli için Tanrı'nın eli deniyor ve şu anda Arjantin'de Maradona Kilisesi var. İnsanlar Arjantin'de Maradona, bazı insanlar Maradona'yı kutsallaştırmış durumdalar. Eğer Arjantin'de sekülerleşme tartışması yapılacak ise sadece Arjantin'deki Hristiyanlık değil, aynı zamanda bu kiliseye üye olanların da tartışmaların parçası olması gerekiyor. Genelde hem Hristiyan merkezli sekülerleşme tartışmalarını hem Türkiye'de biz İslam merkezli, Kur'an-ı Kerim merkezli gitmeye alışırız. Ben bunu değiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi bir bireyin hayatını etkileyen tek inanç öğesi, onun gündelik yaşamını etkileyen tek inanç öğesi Kur'an-ı Kerim olmayabilir, İslam olmayabilir. Hatta özellikle kırsala gittiğimizde Kur'an-ı Kerim kitabı dindarlığının yerine halk inançları almakta. O nedenle türbeler, çaput asmalar, işte astroloji, fal, kahve falları, büyücülük, muska, tüm bu tartışmalar aslında hurafe denilen, ben demiyorum bu, herhangi bir inancı hurafe olarak tanımlamama izin vermiyor. Bunlar da aslında sekülerleşme tartışmalarının parçası durumundadırlar. Peki neden belli bir zaman dilimi içerisinde ifadesinde kullandığım tanımda? Bu Türkiye örneği karikatürü olduğu için koymuyorum buraya. Sadece derdimi anlatabilmek için hikayeyi karikatürleştiriyorum. Belli bir zaman içerisinde sekülerleşme tartışması yapabilmemiz için referans noktasına ihtiyacımız var. Referans noktası olmadan Herhangi bir tartışma yapamıyoruz. Şimdi bu örnekte 2008 yılında hanımefendinin kıyafet koduna başvuru yapıyorsanız 6 maddeyi bir şey öyle bir coğrafyalarda kullanılabilir mi benim ortaya koyduğum bu tanım? Evet. Bağımsız, evet. Sadece dinsizliği kapsamıyor. Sadece Ortodoks dinlerden bahsetmiyoruz. Yani sadece Türkiye'de değil, doktoramı yaparken üniversitede de benzer bir tartışma oldu. Üzerine bu söylediğin zaten İslam'da yok ki. Din Hristiyanlıkta yok ki buna sekülerleşme diyemezsin. Kur'an-ı Kerim'de bu zaten yazmıyor ki buna sekülerleşme diyemezsin. Bir de şöyle bir eleştirimiz var sekülerleşme tartışmalarındaki. Bu yeni bir form. İnsanlar anne ve babaları gibi dini yaşamıyorlar. Artık kendilerinin bir din algısı var. Buna sekülerleşme diyemeyiz. Hemfikirim. Bir şartla. Eğer sekülerleşmeyi dinsizleşmek olarak kabul ediyorsak bu tartışmalar haklı. Ama sekülerleşme dinsizleşme değil. Sekülerleşme gündelik yaşamda doğaüstü alanın etkisinin azalması. Bu durumda artık gerçek din, gerçek İslam ya da yeni dinin form tartışmaları da şu tanımı kabul ettiğimiz takdirde tartışmalardan elenmiş oluyor. Şundan dolayı eleniyor. Örnek veriyorsunuz ve cevap geliyor. Ama zaten İslam'da bu yok ki. Ona da şu cevabı verir duruma geliyorsunuz. Olabilir. Biz zaten Kur'an-ı Kerim'den ya da gerçek İslam'dan bahsetmiyoruz. İnsanların yaşadığı İslam'dan bahsediyoruz. Yeni kuşakların İslam anlayışı eski kuşaklardan farklı olabilir. Esas hikaye şu: hangi kuşakların hayatına, gündelik hayatına daha fazla dokunuyor o inanç? Peki hangisi doğru inanç? Bilmiyorum. Din sosyoloğu olarak bunu söylememe zaten alanım izin vermiyor. Bununla ilgili bir şey yazsam profesörlerden, hakemlerden döner, dergilerden döner. Şimdi Türkiye'de sekülerleşmeyi anlattıktan sonra pratik alana geçmeyi isterdim ancak Türkiye açısından bu mümkün değil. Çünkü Türkiye'de sekülerleşme laiklikle karıştırılıyor, dinsizlikle karıştırılıyor. Çok kısaca geçiyorum. Laiklik devletin kendisine ait alanlarda dine yer vermemesi anlamına geliyor. Ancak bu laikliğin dini aşağılaması ya da bir şekilde dinin kendisine yer bulmasına izin vermemesi anlamında değil. Aksine tarafsız bir devletten bahsediyoruz. Sekülerleşme ise devletle alakalı değil. Bireyle alakalı, toplumla alakalı. Sekülerleşme, dinsizleşme demek değildir. Dinin aşağılanması söz konusu değildir. Dinin yok oluşu da söz konusu değildir. Hatta bir ülkede bir kişi dahi dinini kaybetmeden, inancını kaybetmeden o ülke çok sert bir şekilde sekülerleşmiş olabilir. İlericilik. Türkiye'de sekülerleşme ilericilikle karıştırılıyor. Ciddi bir kesim eğer ülke sekülerleşirse o ülkenin daha çağdaş, daha mutlu, daha iyi bir duruma geleceğini düşünüyor. Böyle bir sebep-sonuç ilişkisi kuramıyoruz. Sekülerleşmenin bizatihi kendisi toplumların daha iyi bir şekilde yaşayacağı anlamına gelmemektedir. Ne sekülerleşme teorisyenleri bunu savunmakta, ne böyle bir sebep-sonuç ilişkisi bilimsel olarak kurulabilmekte.
Yozlaşma, ahlaksızlık, bu bazılarımız için sekülerleşme muhakkak ki ahlaksızlaşma, yozlaşma anlamına gelebilir. Ama ve lakin bir insanın doğaüstü alanı kendi hayatına daha az almasından kaynaklı olarak din sosyologlarının bunu normatif bir şekilde ahlaksızlık, yozlaşma ya da tam tersi iyi bir şey, güzel bir şey, çağdaşlaşma diye anlatma şansı bulunmamaktadır. Sekülerizm. Sekülerizm dinin mümkün mertebe hem toplumsal alandaki hem de devlet alanındaki etkisinin azaltılmasını isteyen ideolojinin ismi. Bir ideoloji. Sekülerleşme ise var olan bir sürecin ismi. Sekülerizm sizden bir şey ister. Sizin bir şey yapmanızı ister ya da yapmamanızı. Sekülerleşme ise sizin yaptığınız şeylerin sonunda koyduğumuz isim. O yüzden sekülerleşmeye karşı savaş açılacağı zaman aslında sekülerleşme bir şeyin sebebi değil, yapılan edilen şeylerin sonucu durumunda. Son olarak dünyevileşmeyle de karıştırılıyor sekülerleşme. Bu çok tartışmalı bir hikaye. Sadece şunu söylemek istiyorum. İki tane akademisyenden örnek vereceğim size. Neden dünyevileşme ve sekülerleşmenin aynı anlama gelecek şekilde kullanılmaması gerektiğine dair.
Hadi, hadi bakalım bir zahmet. Hadi görüşmek üzere. Hadi sağ ol.
Birinci akademisyenimiz seküler olsun. Aynı bölümdeler. Karikatürleştiriyorum. Diğer akademisyenimiz ise deseküler olsun. Yani birinci akademisyenimiz namazı yok, orucu yok. Bildiğimiz anlamda İslami emir ve yasaklarla arası iyi değil. Buna seküler dedik. Diğeri ise cuma namazı var, 30 gün orucu var. Hanımefendisi başörtülü, erkekse hem kendi kıyafetlerine hem hanımın kıyafetlerine dikkat ediyor diyelim. Bir seküler, bir de seküler akademisyene sahibiz. Sonra bölüm toplantısı yapılıyor. Bölüm toplantısında az önce deseküler olan akademisyenimiz, bu arada bu sadece farazi bir örnek, olan akademisyenimiz ek dersi daha fazla doktora öğrencisi ve yüksek lisans öğrencisi alabilmek için mücadele veriyor. Bölüm başkanlığı statüsüyle, dünyanın malıyla ilgili hal ve hareketleri ne dünyevileşme diyoruz, daha dünyevi diyoruz. Seküler akademisyen de yoktu. Şimdi buradan yola çıkıp eğer dünyevileşme ile sekülerleşmeyi aynı anlama gelecek şekilde kullanır isek bu örnekteki farklılığı açıklayamıyor duruma geliyoruz. İnsanlar dünyevileşirken Sekülerleşmek zorunda değiller. Ya da tam tersi sekülerleşirken dünyevileşmek zorunda değiller. Eminim bu ikisinin bir araya girdiği bir sürü nokta var, bir sürü alan var, kesişim noktaları var. Ancak yine de kavramların kullanılması noktasında daha hassas olmamız gerektiğini düşünüyorum. 2009 yılında Ankara Üniversitesi'nden bir hocamızın yazdığı bir akademik makalede sekülerleşme çetecilik olarak ortaya konmuştu. Sekülerleşme iki nokta, dünyevileşme ve çetecilik denmişti. Bu tarz normatif ifadeler kavramın anlaşılmasının önüne engel olarak çıkmakta. Yani aydınlanma, kapitalizm ve tarihinin ana dinamikleri. Oraya ait, Protestanlık oraya ait, bir de mutlak monarşiler oraya ait. Ama ve dünyanın her bir köşesinde deneyimleniyor. Neydi o deneyimlenenler? Kent, bilimsel gelişimler ve kapitalizm. Bunların evrensel olmasından dolayı bu Steve Bruce'un paradigması. Steve Bruce paradigmasına Protestan reformuyla başlıyor ve ardından Avrupa'nın nasıl sekülerleştiğini söylüyor. Steve Bruce'un paradigmasına katılıyorum ancak şöyle bir sorun var. Eğer en yukarıya Protestan reformunu alırsanız bu paradigmayı başka toplumlarda kullanamazsınız. Kullanma şansınız yok. Çünkü Türkiye'de Protestan reformu yok. Japonya'da da yok. Halbuki Bruce'un paradigmasının özellikle şu bölümünün evrenselleştirecek bölümlerini aldığımızda şöyle bir paradigma, bu da benim paradigmam. Böyle bir paradigmaya ulaşabiliyoruz. Temelinde bilimin, kapitalizmin ve kentleşmenin olduğu, her birinin ayrı detayları var açıklanması gereken, olduğu bir evrensel paradigma kurabiliyoruz. Bu paradigmayla da Türkiye'deki ve modernleşen diğer topluluklardaki sekülerleşme tartışmalarını yapabileceğimizi düşünüyoruz. Ama ve lakin, benim sunumum bu kadar. Teşekkür ediyorum Kemal Hocam. Tekrarlamama izin verin. Sekülerleşme tartışmaları hali hazırda toplumsal dönüşümlerden muaf, toplumsal dönüşümlerden etkilenmeyen bir tartışma alanı değil. Bugün sizinle paylaştığım şeyleri eğer 2 sene sonra beni bir yerde gördüğünüzde farklı bir şeyden bahsediyorsam, farklı bir tanımdan bahsediyorsam, paradigmayı değiştirmiş isem bu benimle ilgili değil. Bu muhtemelen yeni yaşanan toplumsal süreci daha iyi açıklayabilmemiz için paradigmada yapılması gereken revizelerle ilgili. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz tam vaktinde tamamladığınız için. Şimdi Volkan Hocam'ın tebliğ gerçekten müzakereyi ve bana sorarsanız ciddi itirazları hak eden bir